Fil, at, kale, vezir. Seçin birini. Birini seçin dedim.
Kale.
Yanlış hamle cancağızım. Başka bir taş seç.
Fil.
Yanlış!
Vezir.
<laughs> Güzel. Şah ve mat. Gördüğünüz gibi ben kazandım. Peki kimi yendim? Öfkemi. Ve dua edin ki yendim. Yoksa düşmanlarımın kandırabileceği tek bir adamım bile kalmaz. Ortalığı yumruklamaktan, orayı burayı kurşunlamaktan iyidir. Tavsiye ederim. Deneyin siz de. Söyle Bekir.
Cezayir'le konuştuk az önce. Yarın harekete geçecekmiş. Senden intikam almak istiyor.
<laughs> Şahane. Ne planlıyor peki?
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.